Bu parçada numaralanmış cümleler yapıları bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? üçe bakalım. Yer aldı, tek yüklem var, fiilimsi yok. Öyleyse burası nedir? Basittir. dörde bakalım. Yine tek yüklem var, fiilimsi yok, basittir. beşe baktığımız zaman yer aldı, girdi. İki tane yüklem var ve bağlacıyla birbirine bağlanmış. Burası nedir? Bağlıdır. beş nolu cümle bağlı. altıya bakalım. Ee, tek yüklemden oluşmuş fiilimsi var. Birleşik. yediye bakalım. Tek yüklemden oluşmuş fiilimsi var. Birleşik. Öyleyse üç, dört basit. altı, yedi birleşik iken beş nedir? Bağlı bir cümledir. Bu yüzden dışarıda kalmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisi bağımlı, bağlı bir cümledir? Bağlı cümleyi bulacağız. Öğe ortaklığı var mı yok mu ona bakacağız. Bunu istiyor bizden. bire bakalım. Bir de tek yüklem var, fiilimsi var. Öyleyse burası birleşiktir. ikiye bakalım. Çizgen bugüne dek yurt içi ve yurt dışında yüzden fazla sergi açtı. Tek yüklem var, fiilimsi yok. Nedir? Basittir. üçe bakalım. Ee, tek yüklem var, fiilimsi yok. Basittir. Ee, dörde bakalım. Çok sayıda panorama gösterisi, televizyon programlarına danışmanlık yaptı. Basittir. Beşe bakalım. Fotoğrafları çeşitli yayınlarda yer aldı. Girdi. İki tane yüklem var. V bağlacıyla birbirine bağlanmıştır. Yer alan kim? O. Müzakerelere giren kim? O. Bağımlı gerçek bir cümledir. Bu yüzden beş nolu cümlede bağımlı bağlı cümle yer verilirken diğerlerinde yer verilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerden hangileri basit cümledir? Basit cümle nedir? Tek yüklemden olacak, fiilimsi olmayacak. Başladı, tek yüklem, doğan, fiilimsi öyleyse birleşik bir cümledir. Birinci cümle. Hangileri basit cümle demiş? A ve C seçenekleri gitti. Çünkü bir de basit cümle yok. İkiye baktığımız zaman ikinde, ikinci cümlede herhangi bir şekilde yapım eki e, olan e, fiilimsilere yer verilmemiştir. Dolayısıyla ikinci cümle basit bir cümledir. Tek yüklemden oluşmuş ve fiilimsi yok, basit bir cümle. Öyleyse ikinin olduklarını tutalım. B ya da D ikisinden biri cevabımız. Üçe bakalım. Fotoğraf üzerine birçok söyleşi ve açık oturumda yer aldı. Burada basit bir cümledir. Fiilimsi yok, basit bir cümle. Dörtte yine e, bakalım hemen.
Çok sayıda pro, panorama gösterisi televizyon programlarına danışmanlık yaptı. Evet. E, tek yüklem var. Fiilimsi yok. üçte de dörtte de. Öyleyse basit bir cümledir. iki nolu cümle, üç nolu cümle, dört nolu cümle, dört nolu cümle basit yapılı bir cümledir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangileri girişik birleşik cümledir? Yani fiilimsi alan cümle demektir. Bakalım bir de başladı. Yüklem, doğan derken anen sıfat fiil ekidir. Öyleyse burası girişik birleşik bir cümledir. Birin olduklarını tutacağız, diğerlerini atacağız. D, E ve C seçenekleri gitti. Ya bir ikidir ya da bir, altı ve yedidir. Burada fiilimsi önemli. ikiye bakalım. Çiz, çizgen bugüne dek yurt içinde ve yurt dışında yüz adetten fazla sergi açtı. Tek yüklem var ama fiilimsi yok. Öyleyse bu cümle birleşik bir cümle değildir. Fiilimsi olma, olduğu zaman ve tek yüklem olduğu zaman o cümle birleşik bir cümle oluyor. Öyleyse iki de tutmuyor. Dolayısıyla cevabımız nedir? B seçeneğidir. altıya bakalım. Türkiye'de ilk fotoğraf sergileri olan kuşakları düzenledi. Tek yüklem var, fiilimsi var. Öyleyse bu cümle girişik birleşik bir cümledir. yediye bakalım. Ee, üyelikleri aldı derken tek yüklem var. Yapıp derken ıp ip zarf fiil eki var. Öyleyse birleşik bir cümledir. Ee, yedinci cümlede. Ee, baktığımız zaman birde, altıda ve yedinci cümlelerde girişik birleşik cümle varken diğerlerinde yoktur. Bu yüzden doğru cevap B. Bu parçada numaralanmış cümleler yapılarına göre eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Bire bakalım. Sabırsızlanır, açılıverir. İki yüklem var. Virgülle birbirine bağlanmış. Öyleyse burası sıralı. İkiye baktığımız zaman tek yüklem var. E, arar sıfat fiil eki vardır. Öyleyse birleşiktir. Üçe baktığımız zaman tek yüklem var, fiilimsi yok. Basittir. Dörde baktığımız zaman tek yüklem var, fiilimsi var, birleşiktir. Beşe baktığımız zaman iki tane yüklem var. Virgülle, noktalı virgülle birbirine bağlanmıştır. Bu da nedir? Sıralıdır. bir, beş sıralı. iki, dört e, birleşik. üç ise basittir. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde yan cümle diğerlerinden fazladır? Yani hangisinde daha fazla fiilimsi vardır onu soruyor. Ergun ağacı baharın geldiğini tık tık müjdelemek için sabırsızlanır. Yapraklanmadan, madanmadan açıverir. Şimdi bir nolu cümlede üç tane yan cümle vardır. Yani üç tane fiilimsi vardır. İkiye bakalım.
Baharda açan pembe renkli keçi boynuzuna benzer çiçekleriyle erguvan ağacı göze, göze en çok hitap eden ağaçlardan biridir. Baharda açan bir, benzer çiçek iki, hitap eden üç. Öyleyse bu üç cümlede de üç tane fiilimsi vardır. üç fiilimside de üç yan cümle vardır. Öyleyse bir ve iki nolu cümlelerde birden fazla yan cümle vardı. Diğerlerinden daha fazladır. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Numaralanmış cümleler yüklemin türüne göre gruplandırıldığında hangileri dışta kalır? Açıverir, fiil, biridir, isim, olur, fiil, biçimindedir, isim, ağaçtır, isim. Öyleyse iki, dört ve beş nolu cümlelerin yüklemleri isim cümlesidir. bir ve üç nolu cümlelerin yüklemleri de fiil cümlesidir. Fiil cümlesi olduğu için diğerlerinden farklıdır. Bu da bize doğru cevabın B seçeneği olduğunu göstermektedir. Numaralanmış cümleler yapıları bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Bire baktığımız zaman tek yüklem var, fiilimsi var ve evet, tek yüklem ve fiilimsi var. Öyleyse burası birleşik. İkiye baktığımız zaman yine tek yüklem var ve fiilimsi var, birleşik. Üçe baktığımız zaman sürünün, kullanın. İki tane yüklem var ve virgülle birbirine ayrılmış, sıralı. Dörde bakalım. Serin bir rüzgar ya da hafif bir bulut sizi yanıltmasın. Tek yüklem var, fiilimsi yok, basit. Yürürken dahi korunun, suyun altında bile yanabilirsiniz. İki tane yüklem var. İki yüklem virgülle birbirinden ayrılmış, sıralı. Öyleyse dört nolu cümle basit, üç, beş sıralı, bir, iki birleşik olduğu için dışta kalan dört nolu cümledir. Bu da bize doğru cevabın D seçeneği olduğunu gösterir. Numaralanmış cümlelerden beşinci cümlenin nitelikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? beşinci cümleye baktığımız zaman iki tane yüklem var. İki yüklem virgülle birbirinden ayrılmış. Burası sıralı. Öyleyse sıralı olmayanları atacağız. B seçeneği gider. C seçeneği gider ve E seçeneği gider. Cevabımız ya A ya da D. Sonra bakalım. Korunun ve yanabilirsiniz. İkisi de fiil mi? Evet, ikisi de fiil. Sonra ikisinde de yüklem sonda mı? Evet, iki tane yüklem var. İkisi de cümlelerin sonunda. Kurallı. Ee, sonra ikisi de anlamlı mı? Yani olumlu mu? Olumlu. Öyleyse D seçeneği gider. Ee, cevabımız A seçeneği kalır. Bu cümle kurallı, fiil, olumlu ve sıralı bir cümle olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden doğru cevap A.
Numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca olumsuz bir cümledir? Bakalım hemen. Bir de çıkmayın. M A olumsuzluk ekini gördük. Öyleyse birin olduklarını tutacağız. Diğerlerini atacağız. A, B, C ve D seçenekleri kaldı. ikide herhangi bir şekilde olumsuzluk bildirmiyor. Öyleyse B seçeneği gider. üçe baktığımız zaman geçirmeyen derken e, burada M A sanki olumsuzluk bildiriyor gibi ama net bir şekilde cümlenin tamamında olumsuzluk bildirmemiş. Sadece oradaki M A e, sözcüğü olumsuzluk bildirmiş ama cümlenin geneli anlam e, olumludur. Olumsuzluk bildirmiyor. Öyleyse üç de gider. Serin bir rüzgar ya da hafif bir bulut sizi yanıltmasın. Evet, burada tamamen bir olumsuzluk mevcut. Dolayısıyla e, bir ve dört nolu cümlelerde olumsuzluk bildiren sözcükler vardır. Bu da bize doğru cevabın C seçeneği olduğunu göstermektedir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Birinci cümle yani A seçeneğine baktığımız zaman iki tane yüklem var. Uzanıyor ve birleşiyordu. İki yüklem virgülle birbirinden ayrılmış. C'ye baktığımız zaman iki tane yüklem var. Yani iki tane cümle var. İki cümle birbirinden virgülle birbirinden ayrılmış. Dörde baktığımız zaman meydana çıkıyor ve yer alıyordu. İki tane yüklem, iki yüklem yani iki cümle birbirinden noktalı virgülle ayrılmış. E seçeneğinde gördüm ve vardı. İki tane yüklem var. Yani iki cümle var. İki cümle noktalı virgülle birbirinden ayrılmış. Öyleyse A, B, D ve E seçeneğindeki yüklemler, cümleler sıralı bir cümledir. C seçeneğindeki cümle ise tek yüklem var, fiilimsi var. Öyleyse C seçeneğindeki de birleşik bir cümledir. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki cümlenin nitelikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevabımız A seçeneği ama diğerlerini bulalım. Kurallı cümle. Baktığımız zaman burada iki tane yüklem var. İki yüklem de cümlelerin sonunda, öyleyse bunlar yüklemler sonunda olduğu için kurallı cümledir. Cümleye baktığımız zaman herhangi bir şekilde olumsuzluk bildiren mema, mezmaz, değil, yok, sız, siz, su, süz gibi ek ya da sözcükler bulunmuyor. Öyleyse olumlu cümledir. Yüklemlere baktığımız zaman çevirmek ve uzatmak ikisi de fiildir. Doğru. Bağımsız sıralı cümledir. Şimdi iki tane yüklem var. Ee, öznelerine baktığımız zaman buranın öznesi çeviriyor haricinde geri kalan kısım. Uzatıyordu yükleminin öznesi ise sarı kızdır. Herhangi bir şekilde öğe ortaklığı yoktur. İki tane cümlemiz var, sıralı cümle. Eğer öğe ortaklığı olsaydı bağımlı sıralıydı. Öğe ortaklığı olmadığı için bağımsız sıralıdır. Dolayısıyla bu cümlede öğe ortaklığı olmadığı için bu cümle bağımsız sıralıdır. Bağımlı sıralı cümle seçeneği burada yanlıştır.